Arkadaşlar, e, baştan ben alayım. Baştan alayım. Şimdi e, düzlem aynada görüntü sayısı üç yüz altmış bölü alfa eksi bir formülüyle bulunur K cisminin. Tabii bu formül aynalar eğer bitişik ise, yani aynalar birbirini kesiyorsa, aynalar bir yerde bitişmişse doğrudur. Yok aynalar bitişik değilse doğru değil arkadaşlar. Aynalar bitişik değilse doğru değildir. Şimdi e, mesela aşağıdaki soruda bakın açı, aynalar bitişik, açı da doksan derece. O zaman nedir? üç yüz altmış bölü doksan eksi birden toplam kaç görüntü var? üç görüntü var. Şimdi bu soruya baktığımız zaman formülümüz neydi? üç yüz altmış bölü alfa eksi bir. K cisminin kaç görüntüsü varmış soruda? Diyor ki K cisminin dört görüntüsü var. O zaman bakın şunu K için yazdım. dört eşittir üç yüz altmış bölü alfa. Ee, şu alfa diyeceğiz. Alfa bir değil de alfa. E, eksi bir. E, buradan alfa ne çıkıyor? yetmiş iki çıkıyor. Bakın L için de şurada şu formülü yazdım. Toplam görüntü sayısı kaç L cisminin? dokuz görüntüsü var. O da üç yüz altmış bölü beta eksi bir. Oradan beta'da kaç çıktı? Formülü yerine yazdığınız zaman otuz altı çıktı. yetmiş iki bölü otuz altıdan cevap ne çıkar? iki çıkar. Şu soruya baktık arkadaşlar. Diyor ki dokuz tane görüntü var. Formülümüz ne? Yine ne arkadaşlar? üç yüz altmış bölü alfa eksi bir. E, görüntü, n görüntü sayısı yerine dokuz yazıyorum. Demek ki açı kaçmış? otuz altıymış. Soruda ne diyor? Açı iki katına çıkartılırsa diyor. Açı iki katına çıkarılırsa. Yani açı otuz altıdır. Açıyı ne yapacağım? yetmiş iki yapacağım değil mi? O zaman yerine yazıyorum sadece. üç yüz altmış bölü yetmiş iki eksi birden toplam kaç görüntü var? dört görüntü var. Şimdi arkadaşlar burada da soruda diyor ki K aynasına çarptığında ışın kendi üzerinden geri dönüyor. Bakın arkadaşlar ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa şöyle çizdiğimiz vakit demek ki dik çarpıyor ki kendi üzerinden geri dönsün değil mi? Bakın burası doksan derece. Şurası otuz ise, orası otuz ise sevgili gençler. Şurası da kaçtır? otuzdur. İkisi birbirine eşit. Bu açı kaçtır o zaman? altmıştır. Bakın burası alfa. Alfa altmıştır. O zaman x'in görüntü sayısını nasıl buluruz? üç yüz altmış bölü altmış eksi bir. Yani o zaman kaç görüntü olur? Demek ki x cisminin aynalarda toplam görüntü sayısı beş olur. Evet, şimdi arkadaşlar işte önemli bir konu. Bakın burada aynalar birbirini kesmiyor değil mi? Bakın şu ayna burada, iki tane aynamız var. Bu ayna burada. Bakın bunlar birbirini kesmiyor. Kitapta bunların anlatımı da yok maalesef. Peki bunları nasıl bulacağız? Ben size e, bu soru üstünden anlatayım. Size soru üstünden anlatayım. Şimdi bunları bulmanın pratik yolu var.
O da şudur. Bakın K cisminin şu birinci aynadaki görüntüsü nerede olur? Bakın şöyle iki birim burada olur değil mi? Bu K'nın nedir? Birinci aynadaki ilk görüntüsüdür. Birinci aynadaki ilk görüntüsü. Peki K'nın ikinci aynadaki görüntüsü, onu da farklı bir kalemle yapalım. K'nın ikinci aynadaki görüntüsü, şöyle aynayı uzunmuş gibi düşünüyordum. Bakın şöyle dik çiziyorum. Şurası diktir. Bu da K'nın ikinci aynadaki görüntüsüdür. K'nın ikinci aynadaki ilk görüntüsü. Şimdi peki hocam şunu soracağım. Bu aynalarda mesela e, erkek öğrencilerin bilir, bir berber salonuna gittiğiniz zaman aynalar birbirine paralelse öndeki ve arkadaki ayna, siz de arada oturuyorsanız eğer e, bir bakarsınız ki e, arka tarafta yüzlerce binlerce görüntü var değil mi? Gözünüzün alabildiğince görüntü var. Şimdi bir görüntünün diğer aynada tekrar görüntüsü oluşuyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum bakın. Bir görüntünün diğer aynada tekrar görüntüsü oluşuyor. Şimdi bunun oluşmasını nasıl bulacağız? Bakın şurada şu K birden çizdiğimiz herhangi bir doğru kendi aynasını arkadan, diğer aynayı önden kesecek. Bir daha söylüyorum. K birden çizdiğimiz, K bir buradaki görüntüdür. Bu görüntüden çizdiğim herhangi bir doğru kendi aynasını arkadan, diğer aynayı önden kesiyorsa o görüntünün tekrar diğer aynada bir görüntüsü oluşur. Kesmiyorsa oluşmaz. Bakın benim bu çizdiğim doğru. Bakın kendi aynasını arkadan kesiyor. Ama gelip diğer aynayı önden kesme şansı var mı? Yok. O zaman onun diğer aynada herhangi bir görüntüsü oluşmaz arkadaşlar. Bakın diğeri için bakalım. Mesela K iki. Bakın kendi ayna, aynasını arkadan kesip diğerini önden kesme ihtimali var mı? Yok. Değil mi? Diğer aynayı önden kesme ihtimali yok. O zaman K ikinin de diğer aynada herhangi bir görüntüsü oluşmaz arkadaşlar. Demek ki görüntü oluşması için kendi ayna görüntüden çizilen, onu yazalım istiyorsanız, görüntüden çizilen doğru kendi aynasını arkadan ve diğer aynayı önden kesiyor ise, önden kesiyor ise bu görüntünün bu görüntünün bir görüntüsü diğer aynada oluşur.
Kesmiyor ise oluşmaz. Kesmiyor ise ne yapmaz? Oluşmaz. Evet arkadaşlar. Demek ki bu görüntüden çizdiğiniz herhangi bir doğru, herhangi bir doğru kendi bakın mesela K birden çizdiğimiz, K birden çizdiğim herhangi bir doğru kendi aynasını arkadan kesecek ama gelip şu diğer aynayla ne yapması lazım? Önden kesmesi lazım. Öyle bir şey mümkün değil. O zaman bunun görüntüsü artık oluşmaz. Aynı şey K iki için de geçer. O zaman burada kaç görüntü var? Bakın bir burada var, bir de burada var. Demek ki burada toplam kaç görüntü oluştu? İki görüntü oluştu. Bu şekilde iki görüntü oluştu. Ama bunu formülle yaparsanız, bakın formülle yaparsanız hata yaparsınız. Niye? Formülle uzatırsanız iki ayna arasındaki açı kaç olur? kırk beş olur. üç yüz altmış bölü kırk beş eksi birden yedi tane görüntü çıkar. Formülle yaptığınız zaman yedi. Ama sorumuzun cevabı kaçtır? ikidir. Bakın bunu da yapalım sevgili gençler. Dediğim şekilde bunu da yapalım. Bakın burada aynalar kesişmiyorsa formül geçerli değil, değil mi? Bakın K'nın şu aynada bir görüntüsü oluştu. Şurada. Bir de K'nın diğer aynada farklı bir kalemle çizelim. Şu aynayı da şöyle uzunmuş gibi çizelim. Bakın K'nın bir de şu aynada bir görüntüsü oluştu şurada. Bu ikinci iki aynada görüntü oluştu. Peki şu kırmızıyla çizdiğim, kırmızıyla çizdiğim kendi aynasını şöyle arkadan diğer aynayı önden kesme ihtimali var mı? Yok. Demek ki artık bu görüntünün bir görüntüsü ne yapmaz? Oluşmaz. Bir daha söylüyorum. Bu görüntünün bir başka bir görüntüsü oluşmaz. Ama bakın diğerinin var. Bunun şöyle çizdiğiniz zaman kendi ayna, aynasını arkadan diğerini önden kesme ihtimali var mı? Var. O zaman onun tekrar bir görüntüsü oluşur. Yani biz bunu ne kabul edeceğiz şunu? Sanki cisim gibi kabul edeceğiz ve bunun şu bir aynasındaki görüntüsünü bulacağız arkadaşlar. Bunun şu bir aynasındaki neyini bulacağız? Görüntüsünü bulacağız. Bu aynayı uzunmuş gibi düşünüyorum şöyle. Ee, bu siyah çizgileri tamamlayayım istiyorsanız. Şu şekilde su, siyah çizgileri ne yapalım? Tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne dedim? Bunu cisim gibi düşünüyorum. Bunun bu aynadaki görüntüsü için bakın şu aynaya dik çizdim. Şöyle tam şurada çıktı. Evet. Burada bir görüntü çıktı. Peki ondan çizelim bakalım. O bakın bundan çizilen çizgi bu aynayı arkadan diğer aynayı önden kesme ihtimali var mı? Yok. Ha, demek ki toplam görüntü sayımız kaç oldu arkadaşlar? üç oldu. Demek ki burada kaç görüntü oluştu? üç tane görüntü oluştu. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet. Bu şekilde olur. Demek ki kendi aynasını arkadan, diğer aynayı önden keserse bu şekilde görüntü sayısını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet, düzlem aynalarının görüntü, şey, gölge oluşumuna etkisi nasıl olur? Bir de ona bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada K ışık kaynağı var. Bir de e, ışık kaynağının aynadaki görüntüsü var. Ona da K üstü demişiz. Onu da bir ışık kaynağı gibi düşünüyoruz. E, görüntüyü nasıl çizerdik? Şöyle uçlarına, bakın şu K'dan çizdim uçlarına. K bu bölgeyi ne yapamaz? Aydınlatamaz. Bir de L'den çiziyorum uçlarına. L'de ne yapar? Uzakta olunca daha küçük çıkıyordu değil mi? Unutmayın, daha uzak daha küçük demek. Yakın olan daha büyük olur. Bu da burayı aydınlatamaz. İkisinin aydınlatamadığı yere ne diyorduk? Tam gölge diyorduk. Etrafında biri aydınlatıp biri aydınlatmıyorsa oraya ne diyorduk arkadaşlar? Yarı gölge diyorduk. Tam gölge ve yarı gölge diyoruz. Bakın burada diyor ki perdede oluşan gölgenin şekli nasıldır? Şimdi K'nın aynadaki görüntüsü şurada olmaz mı? K üssü burada olur. Ama bakın arkadaşlar, şurada şeye dikkat edin. Şu K üssü nereyi aydınlatır? Aynaya çarparak şu kısmı aydınlatır. Hani görüş alanını dün bulduk ya. Görüş alanı burasıdır. Yani aynaya çarpan ışınlar şu dendendiği bölgeyi aydınlatır. Kalkıp da cismin altını ne yapmaz? Aydınlatmaz. Bir K'dan çizelim arkadaşlar. K'dan çizdiğimiz zaman bakın bir böyle üstte bir de alta çiziyorsunuz. Şöyle bir şey çıktı K'dan çizdiğiniz zaman. Bir de ne yapacağım? L'den çizeceğim. Şey, K üstünden çizeceğim. Bakın K üstünden çizerken şu cismin altına çizme hakkım yok. Niye? Çünkü aynaya çarpan ışınlar bakın ancak şuradan geçer. Yani şu aydınlatılan bölgeye çizme hakkım var. Şöyle. Burası da şöyle bir yarım daire oldu. Bir daha söylüyorum. Çünkü aynaya çarpan ışınlar, bakın aynaya çarpan ışınlar şöyle gelir, bir de üstüne gelir. Yani bu cismin altına gitmez. Çünkü aynanın altı boş. Aynanın altı boş olduğu için bu cismin altına çizme hakkım yok. O zaman burası bakın şöyle tam gölge oldu. Şurası da şöyle tam gölge oldu. Bu etrafta kalan bölge nedir? Yarı gölge. Yani kısacası şöyle bir şey çıktı. Şurada da bir tam gölge var. Şurası da tam gölge. Şu etrafı nedir arkadaşlar? Yarı gölge. Ama ayna şöyle, ayna aşağısı olsaydı şöyle aynanın aşağısı olsaydı ne yapardık? Biz bu cismin altına da çizerdik.
Bu cismin altına da çizerdik. O zaman nasıl bir şey çıkardı? Bakın o zaman böyle bir şey çıkardı. Şekilde. Ama aynanın alt kısmı olmadığı için o aynanın sınırladığı yere çizme hakkım var arkadaşlar. Evet, burada da bakın aynı mantık. Burada da K'nın aynadaki görüntüsü şuradadır. Bakın ona da K üssü diyelim. Yine aynadan bakın ayna şurada olduğu için aynaya çarpıp yansıyan ışınlar nereye aydınlatır arkadaşlar? Aynayı çarpıp yansıyan ışınlar şu bölgeyi aydınlatır. Yani kalkıp da şunun şu e, ben buna x engeli buna y dersem kalkıp da y engeline çizme hakkım var mı? Yok. Çünkü aynaya çarpıp gelen ışınlar ancak şu bakın şu an taradığım bölgeyi aydınlatır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki o K üstünden kalkıp da K üstünden kalkıp da Y'ye çizme. Şurada Y cismi var aşağıda. Y'ye çizme hakkım yok. Bir K'dan çizelim arkadaşlar. Bakın K'dan çizdiğiniz zaman şöyle X'in uçlarına çizersiniz. Bir de K'dan Y'nin uçlarına çizersiniz. Evet. K'dan çizdim. Şimdi ne yapacağım? Bir de L'den çizeceğim. L'den kimin uçlarına çizme hakkım var? L'den X'in uçlarına çizme hakkım var. Bakın X'in şu ucuna çizdim. Bir de L'den X'in bu ucuna çizdim. Evet. L'den de şöyle bir şey çizme hakkım var. Arkadaşlar bakın K da L de burayı görmüyor değil mi? Burası nedir? Tam gölge. Burasını zaten K görmediği için burası da tam gölge. Ee, burası da ne oldu? Şu etrafı yarı gölge oldu. Demek ki şöyle iki tane ne çıktı? Tam gölge. Yukarıda şurası ve şurası tam gölge. Burası nedir arkadaşlar? Yarı gölge. Demek ki perdede oluşan görüntünün şekli bu olur. Evet, düzlem aynalarda hız. Bir de buna bakalım. Düzlem aynalarda hız. Şimdi arkadaşlar mesela aynanın önünde bir cisim. Diyelim ki ayna duruyor burada. Şekil bire baktığınızda ayna duruyor. Şimdi cisim aynadan V hızıyla uzaklaşırsa görüntü de ne yapar? Zıt yönde V hızıyla uzaklaşır. Çünkü bu uzunluk D kadarsa bakın burası da D kadardır. Burada D artarsa burada da D ne yapmalı? Artmalı. Çünkü siz aynadan uzaklaştığınız zaman görüntünüz de aynadan ne yapar? Uzaklaşır. Demek ki cismin hızı V ise görüntünün hızı da ona zıt yönde V'dir diyoruz. Peki ikinci şekle baktığımız zaman bu kez cisim dursun. Bakın ayna V ile giderse görüntü neyle gider? Aynı yönde iki V ile gider. Bakın ayna V ile giderse görüntü ne yaparmış? Aynı yönde iki V ile gider. O zaman şu birinci ve ikinci ifadeden kalkıp şu formülü ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Bakın iki ifadeden o formülü elde edebilirsiniz. Ama ben çok da kullanma taraftarı değilim.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Çok da o formülü kullanma taraftarı değilim. Sadece şunu bilmeniz lazım. Sadece şunu bilmeniz lazım. Bakın farklı bir kalemle. Cisim V ile giderse görüntü zıt yönde V ile gider. Ayna V ile giderse görüntü aynı yönde iki V ile gider. Bunları bilmeniz yeterli. Bunları bilirseniz bakın bu soruları çözebiliriz. Şimdi bakın çocuk V ile bu tarafa yürürse görüntüsü ne yapar? Şurada görüntüsünü çizelim. Görüntüsü zıt yönde V ile gider. Peki farklı bir kalemle yazalım. Ayna üç V ile giderse görüntüsü ne yapar? Aynı yönde altı V ile gider. Bu ikisini toplarsanız ne oldu arkadaşlar? Sağa doğru beş V mi çıktı? Ha, demek ki görüntünün hızı, görüntünün, onu soruyor bakın. Görüntünün yere göre hızı kaç V'dir? Cevap ne oldu? Şöyle sağa doğru beş V oldu. Evet. Demek ki ayna üç V ile gidince görüntü ne ile gider? Onun iki katı altı V ile gider. Çocuk V ile giderse görüntü de ona zıt yönde. Görüntü de ona zıt yönde V ile gider. Evet. Bakın bu soruda da çocuk sağa doğru V ile giderse görüntüsü ne yapar arkadaşlar? Görüntüsü sola doğru V ile gider değil mi? Peki farklı bir kalemle yapalım. Ayna bu tarafa iki V ile giderse görüntü de aynı yönde ne yapar? Onun iki katı dört V ile gitmez mi? Gider. O zaman bu ikisinin toplamı nedir arkadaşlar? Sola doğru beş V. Demek ki görüntünün yere göre hızı kaçtır? Sola doğru beş V'dir deriz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şuna bakalım. Düzlem ayna ile cisim arasındaki mesafe on santimetreymiş. dört saniye sonra e, cisim ile görüntü arasındaki uzaklık kaç santimetre olur? Bakın burada hiç e, şey yapmaya gerek yok. Ayna kaç santim ilerler dört saniyede? Hani şunu biliyoruz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yola x diyoruz. Hız. Aynanın hızı kaçtır? ikidir. iki çarpı zamanı kaç? dört saniye çarpı dört. E kaç gitti? sekiz santim gitti. Yani ayna şuraya geldi değil mi? Son durumda. Bakın burası kaç oldu? sekiz santimetre oldu. E peki arkadaşlar, cismin aynaya uzaklığı kaç şu an? Cismin aynaya uzaklığı şu uzunluk on sekiz. E biz biliyoruz ki cismin uzaklığı kaçsa görüntünün de uzaklığı o kadardır değil mi? Hani görüntünün de uzaklığı kaç olacak? on sekiz olacak. Bize ne soruyor? Cisim ile görüntü arasındaki uzaklık kaç olur? Yani bize şurası ile şurası arası uzaklığı soruyor. Yani şu tüm uzaklığı soruyor. O da kaç olur? otuz altı olur. otuz altı olur. Yani burada hiç ayna problemlerini kullanmaya bile gerek yok.
Şimdi diyor ki K ışıklı cismi, K ışıklı cismi, K herhalde şu olsa gerek. K ışıklı cismi batı yönünde iki V ile gidiyormuş. Ee, cisim bu hızla yirmi santimetre daha gittiğinde cisim ile görüntü arası uzaklık kaç santimetre olur? Ayna duruyor zaten. Bakın ayna ne yapıyor? Duruyor. Ee, cisim bu hızla kaç santim gitti? yirmi santim gitti. Yani cisim şuraya geldi mi K cismi? Ne kadar gitti? yirmi. Peki K'nın aynaya uzaklığı kaç oldu arkadaşlar? Şu uzunluk. otuz oldu. E o zaman görüntüsünün de aynaya uzaklığı kaç olmalı? otuz olmalı. Demek ki K'nın son durumdaki görüntüsü burada olur. E cisim ile görüntü arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şununla şunun arasındaki uzaklığı soruyor. O da kaçtır gençler? altmıştır değil mi? Yani burada zaten kalkıp hesap çok da hesap kitap yapmaya gerek yok. Evet, son olarak da aydınlanmayı zaten görmüştük optiğin başında. Aydınlanma neydi? E ile gösteriliyordu. Aydınlanma E ile gösteriliyordu arkadaşlar. I bölü D kareydi değil mi? I bölü D kare. E eşittir I bölü D kare. I neydi? Işık şiddeti. Işık şiddeti. D neydi? O ışık kaynağının aydınlattığı noktaya olan uzaklığıydı. Işık kaynağının aydınlattığı noktaya olan uzaklığı. Mesela bakın burada düzlem ayna var. Işık kaynağımız buradadır. Bir de ışık kaynağının şurada bir görüntüsü oluştu. Aynada. Aynadan dolayı bir görüntüsü oluştu. Dolayısıyla K noktasının aydınlanmasını düşünürken bir bu I'ya göre bir de şuradaki I'ya göre düşüneceğiz. Yani bir kaynağın yaptığı bir de kaynağın görüntüsünü yaptığı aydınlanma var. Kaynağın yaptığı aydınlanma direkt I bölü şu uzunluğun karesi. Yani I bölü D kare şurası. Diğerinin yaptığı aydınlanma şunun. I bölü D iki x artı D'nin karesi arkadaşlar. Bu şekilde ikisinin toplamı bize neyi veriyor? K noktasındaki aydınlanmayı veriyor. Bakın yapalım. Şu uzunluk ne kadar? Bu uzunluk iki D kadar. O zaman K noktasındaki aydınlanmayı bulurken ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir şu I bölü iki D'nin karesi. Bakın I bölü iki D'nin karesi nedir? dört D kare artı. Diğerini de şöyle kırmızıyla yapayım. Bir de ışık kaynağının şurada bir görüntüsü oluştu değil mi? O da I kadar. Bakın şurası D kadarsa burası da D kadardır. Bir de bunun buraya olan uzaklığı. Onun oraya uzaklığı kaçtır arkadaşlar? dört D mi? Ne diyeceğiz? Artı I bölü dört D'nin karesi. Yani on altı D kare. Bakın şurayı dört ile genişletsem ne çıktı? beş bölü on altı I bölü D kare çıktı. Evet, bu şekilde cevabımızı ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Bununla ilgili son soru. Bu soruya da bakıp ne yapacağız? Bitireceğiz. Arkadaşlar bize neyi diyor? K noktasındaki aydınlanmayı soruyor. K noktasındaki aydınlanma. Şimdi K noktasındaki aydınlanmayı e, nasıl bulacağız? Bakın direkt ayna yokken zaten I bölü şu uzunluğun karesi değil mi? Çarpı şu aradaki açıyı alıyorduk. Alfa diyorduk. Bakın E eşittir I bölü D kare çarpı ne diyorduk? Kos alfa. Ya bu sizin seviyenize göre biraz zor bir soru ama karşınıza on ikinci sınıfta maalesef üniversite sınavında geliyor. Şimdi e, kosinüs alfa biliyorsunuz orada kırk beştir. Kosinüs kırk beş de bir bölü kök ikidir ya da kök iki bölü ikidir. Kosinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Şimdi K noktasının aydınlanmasını bulalım. Ne diyeceğiz? I bölü. Bakın arkadaşlar her birim D ise bakın şurası D burası D ise şu uzunluk kaçtır? Kök iki D. I bölü kök iki D'nin karesi çarpı kosinüs alfa kaçtır? Kök iki bölü iki artı. Bir de bunun aynadaki yansımasını alacağım. Bakın şunun aynadaki yansıması şurada mı? O da I. Peki bunun K'ya uzaklığı kaç? iki D kadar. Zaten dik düşüyor değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Artı I bölü iki D'nin karesi. iki D'nin karesi ne yapar? dört D kare yapar. Evet, bu iki ifadeyi ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım. Kök ikinin karesi ikidir değil mi arkadaşlar? iki D kare. O zaman burası yukarısı kök iki bölü iki çarpı şurada da iki var. Ne yaptı? dört D kare artı I bölü dört D kare. Paydalar aynı olduğu için yukarıları toplarız. Ne deriz? I bölü D kare parantezinde e, kök iki artı bir bölü dört. I bölü D kare parantezinde kök iki artı bir bölü dört. Yani cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.